Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşure yapacağım. Şimdi malzemelerimizi görelim. 1 kilo aşurelik buğdayı, yani yarmayı akşamdan 1-2 tıkırdatıp kaynatıp tencereyi kapatıp gece boyunca beklettim. 400 gram kuru fasulyeyi haşladım. 400 gram nohutu haşladım. 400 gram kuru üzümü 3 saat suda bekletip süzdüm. 1 su bardağı ceviz, 1,5 kilo toz şeker, yarım kilo kuru üzüm, sarı üzüm. Bu kaynatacağım tencerem. 10 tane karanfili cezvede kaynatıp süzdürdüm. 1 su bardağı hazırladım. 1 çay bardağı süt, 400 gram kuru kayısıyı gördüğünüz gibi küçük küçük doğradım. 3 tane çubuk tarçın, 1 çay bardağı kuş üzümünü 2-3 saat suda beklettim. 400 gram kuru inciri 3 saat suda bekletip doğradım. Yarım kilo fındık, 400 gram fıstık. Aşurelik buğdayı akşamdan biraz kaynatıp tencerenin kapağını kapatıp bir gece boyunca beklettiğimi söylemiştim. Gördüğünüz gibi aşurelik yarma buğday iyice kabardı. Şimdi onu sıcak su koyup kaynamaya alacağım. Aşurelik buğdayımı tencereye aldım ve üzerine 4 litreye yakın kaynamış su koydum ve ocakta biraz pişireceğim. Burada bir püf noktası daha söylemek istiyorum. Aşurelik buğdayı akşam ıslatmadan önce 4-5 su iyice yıkadım. Sonra 1-2 kaynatıp tencerede beklettim bir gece boyunca. Nohutla fasulyeyi de kaynatırken, haşlarken üzerinin köpüğünü aldım. Şimdi yarmayı da kaynatırken üzerinin köpüklerini aldım. Yarım saattir aşurelik buğdayı kaynatıyorum. Şimdi haşlanmış nohut ve fasulyelerini koyacağım içine. Haşlanmış nohut ve fasulyeyi koyduktan sonra 1 litre daha kaynamış su ilave ettim. Nohut ve fasulyeyi haşladıktan sonra kabukları üzerine çıktıysa onları mutlaka toplayın. Kabuklarıyla birlikte tencereye almayın. Haşlanmış nohut ve fasulyesini de koyduktan sonra 15 dakika daha kaynattım. Gene oluşan köpükleri topladım kaşıkla.
Bu arada kaynatırken arada bir tahta kaşıkla karıştırdım. Şimdi şekerini ilave ettim. Şekeriyle de biraz kaynatacağım. 10 dakika sonra bir çay bardağı sütünü de ilave ettim. Aşureyi kaynattığımız süre boyunca arada bir hep karıştıralım. Şimdi çubuk tarçınlarını da attım. 3 tane çubuk tarçın. Kuru kayısı ve kuru üzümünü de koydum. Onunla da biraz kaynatacağım. Burada bir püf noktası var. Eğer aşuremizin kararmasını istemiyorsak incirini en son suda bekletip kabartmıştım 3 saat ve küçük küçük doğramıştım. En son indirmeye yakın atacağım. Doğru düz kaynatmayacağım bile onunla, yoksa çok karartır aşuremi. Bir de cevizini indirdikten sonra üzerine koyacağım. Cevizle de kaynatırsanız aşureniz kararır. 15 dakika daha kaynattıktan sonra fındığını da koydum içine. Onunla da biraz kaynatacağım. Şimdi fıstığını da koydum içine. En son indirmeye yakın, daha doğrusu hiç kaynatmadan incirini, kuş üzümünü ve karanfil suyunu koyacağım. Kuş üzümüyle karanfil suyunu da koyduktan sonra biraz daha kaynattım. Şimdi incirlerini de koydum. 1-2 dakikada incirlerle kaynatıp hemen altını söndüreceğim. Aşuremin altını kapattım. Ocağı kapattım. Aşurem hazır. Şimdi servisini yapacağım. Aşurem hazır. Aşurelerimi dağıtma kaplarına aldım. Kapaklarını kapatıp dağıtacağım. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.